T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Tarık Toros'un yazdığı Tecavüzcüsüne Aşık Bir İrade başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Üç milletvekilinin vekillikleri düşürüldü. C H P'li Enis Berberoğlu'yla H D P'liler Leyla Güven ve Musa Farisoğulları. iki bin on üç ve iki bin on dört süreçleri gözlerimizin önünde yaşandı. Yargının siyasallaşması, iktidar aleyhindeki dosyaların kapatılması, hakim savcıların açığa alınması, yaptıkları işlemlerden dolayı tutuklanmaları, A K P tabanının kutuplaştırılarak konsolide edilmesi, tek sesli medya hedefiyle atılan adımlar. Bakınız C N N Türk'ün iki bin on üç gezi eylemlerinin en sıcak gününde Penguen belgeseli yayınlaması. Muhalefetin şeytanlaştırılması, mala mülke yönelik tehditkar manşetler ve dahası. iki bin on dört. Yerel seçimlerde Ankara'nın gaspına göz yumuldu. Yolsuzluk dosyalarını takip eden polisler tutuklandı. Zaman ve Samanyolu gruplarına baskınlar düzenlendi. MİT yasası çıkarıldı. Ülke, muhaberat ve polis devleti olma yolunda ilerliyordu. Aynı yıl Cumhurbaşkanlığı seçimleri yanlış stratejinin kurbanı oldu. Tuhaf bir vurdum duymazlık vardı. Ne Kürt siyasal hareketi ne de sosyal demokratlar yaşananları üzerine alınmadı. Ya gelişmeleri okuyamadılar ya da öylesi işlerine geldi. H D P'ye yakın kalemler her şeyin iki bin on beşten itibaren ters yüz olduğunu söyler. Oysa iki bin on dört Kobani olayları okumasını bilenler için mühim dersler içeriyordu. iki bin on beş A K P seçimi kaybetti. Tek başına iktidar olamadı. C H P ne yaptı? A K P ile haftalar süren koalisyon müzakerelerine oturdu. Sonra bugün bile aydınlatılamamış suikastlerle terör patladı. H D P'nin şeytanlaştırılma sürecine geçildi. İkinci seçimle A K P iktidarı yeniden tesis edildi. iki bin on altı C H P'nin desteğiyle dokunulmazlıklar kaldırıldı. on beş Temmuz'dan sonra C H P lideri Yenikapı'daki iktidar mitingine gitti. iki bin on yedi başkanlık sistemine geçildi. iki bin on sekizde adam kazandı vesaire. C H P lideri hala iktidarla Samsun'da yan yana poz veriyordu. on dokuz Mayıs iki bin on dokuz. Yani bilerek ve isteyerek rejimin Erdoğan liderliğinde birlik bütünlük masalına katkı sunuyordu. Öncesi ve sonrasında Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzüne bile bakmayan, önünden geçip giden Erdoğan, Samsun'da tokalaşmaktan imtina etmiyordu. O başka, bu başkaydı çünkü. Dün mecliste üç vekillik düşürüldü. Muhalefet sıra kapaklarına vurarak sloganlar atmış. Kahrolsun faşizm, direne direne kazanacağız. Gün gelecek, devran dönecek. Darbeci A K P, mecliste darbe var. Bir vekil şöyle tweet atmış. Bugün millet iradesine tecavüz edildi.
Vekillikleri düşen isimleri cezaevine yolcu ettikten sonra meclise geri dönecek ve A K P ile siyaset yapmaya devam edecekler. Devran ne zaman döner? Kahin değilim. Şuna eminim. Sıra kendilerine gelene kadar bu devran böyle sürüp gidecek diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.